Türk müziğinin usta isimlerinden Hakkı Bulut dün gece Fethiye Hayal Kahvesi'nde sahne alarak unutulmaz şarkılarını seslendirdi. Evet Hakkı Bey, Fethiye'yi nasıl buldunuz?
Fethiye'ye benim ilk geldiğim değildir. Yıllar içerisinde en az 15 tane konser verdim bu merkezde ve mekanlarda. İşte en son az önce söylediğiniz yere geldik. Hayal Kahvesi. Bayağı da büyük bir <laughs> mekandı. İnsanlar ilgi göstermişlerdi, dolmuşlardı. Mutluluklar dilediler. Ben de onlara mutluluklar diledim. Yaklaşık 2 saatten fazla program yaptım. Yani 20-30 tane şarkı okudum. Tabii bu sevgiye alışmışım. Dünyanın her yerinde böyledir. Geçen hafta Almanya'nın Köln ve Gelsenkirchen şehrinde konser verdim. Sonra geldim Kıbrıs'ta 3 tane konser verdim. Buraya geldik. Bundan sonra da devam ediyor. Ta Kasım ayının sonuna kadar en az 40 tane konserim bağlı şu anda. Yaş, belki insanlar merak ediyorlar, onu televizyonda söylüyorum. Yaş şu anda 80 olmaya 3 ay var. 3 ay sonra 80 yaşına geliyorum. Ama 80 yaşında benim gibi enerjik çalışan, program yapan tek bir sanatçı kalmadı. Ne dünyada ne Türkiye'de. <laughs> Ama Cenab-ı Allah bir güç vermiş. Daha ötesini de milyonlarca insanın sevgisi bana bu gücü veriyor. Devam ediyoruz. Devam edeceğim bir 50 sene daha.
Peki yaşınıza rağmen konserlerde zorlanıyor musunuz?
Zorlansam devam eder miyim? Bakın bugün buradayız. Yarın İzmir'de konser veriyorum. Dediğim gibi zorlansam program yaparım. Hem de öyle çıkıp öyle 20 dakika 30 dakika değil. 2 saat, 2,5 saat, bazı zamanlar 3 saat program yapıyorum. 40-50 tane şarkı okuyorum. Bazı şarkılara tabii insanlar 4 kere 5 kere <laughs> istiyorlar. Onları da kırmıyorum. Onları da okuyorum.
Çok sayıda besteniz var bildiğimiz kadarıyla. Konserlerde de yalnızca kendi bestelerinizi genelde seslendiriyorsunuz. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
O konuda da tabii rekorlar bende. 1500 tane beste yaptım. Beste ve güfte, yani söz ve müzik yaptım. Ama bunları ortada bırakmadım. Hepsini plaklarda, kasetlerde, CD'lerde ve YouTube'da yayınladım. Şu anda da 15-20 gün önce en son yaptığım şarkı çıktı. Milletten utanmazsan masumum dersin. Akşam sahnede okudum ilk defa. Bu pandemide bile 30'a yakın klip çektim. 30 yeni şarkı klip çektim. İstanbul Valiliğinden telefon ettim.
Ne demek Hakkı Bey dedi. O sokağa çıkma yasağı varken bana izin verdiler. Ben, ekibim, bir de sıkı yönetim olduğu için hani sokağa çıkma yasağı vardı. Emniyet güçleri dolaşıyordu. Böyle bir dünyada hiç durmadan çalışıyorum. Dedim ya bir 50 sene daha müziğe devam edeceğim inşallah.
Peki yeni çıkan şarkınızdan şöyle Fethiye TV izleyicileri için bir kuple rica etsek okuyabilir misiniz?
Okurum okurum, seni mi kırarım? Seni canımdan da çok ne çok sevmiştim. Kainatım dünyam sen, sensin demiştim. Meğer aşkın bir yalan, sevgin yalanmış. Oysa ömrümü sana feda etmiştim. Oysa gençliğimi sana feda etmiştim. Yarım kuble okudum.
Ağzınıza sağlık.
Vatandaşlarımız sağ olsun, fanlar giriyorlar. Onlar tıklar ama bilmeyenler varsa YouTube sayfama girip Hakkı Bulut yazsınlar. Şarkının adı da Milletten Utanmasan yazsınlar, çıkar yeni şarkı. Ortasında da bir şiir okumuşum. Böyle devam edip gidiyorum.
Peki Hakkı Bey, yeni nesil gençlerin biliyorsunuz artık çok şarkı çıkaran sanatçılarımız var. Bu yeni nesil şarkılar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yeni çıkan şarkılar bizde eskiden, şimdi de var ya, tarlada buğdaylar, arpalar biçilir, samanları yerde kalır. Bir bakarsın o samanların içerisinde bir alev çıkar ama hemen de söndür. Söner kendiliğinde. Şu andaki şarkılar öyledir. Bir saman alev gibi çıkıp kayboluyor. Çünkü niye? Bizim geleneklerimizi, göreneklerimizi, örf adetlerimizle ilgisi olmayan sözler sonra bir aşkın ifadesini de yeterli bulamıyorlar. Çünkü kültür seviyeleri hepsi olmamakla beraber çok aşağıdalar. Ve garip garip kıyafetler çıkıp giyip sahnelere fırlıyorlar ama dedim ki saman gibi alevi, saman alevidir. Mesela onların yaptıkları 100 tane şarkıya yazdığın son mektup şu an elimde, okuyup ağlıyorum her kelimede. Yani onların 100 tane şarkısından daha değerlidir benim okuduğum söylediğim şarkı. Dolayısıyla buna rağmen tabii bir yolda devam ediyorlar, emek sarf ediyorlar. Allah yollarını açık etsin. Ama sanat değildir o. Ha bu tarz müzikler, ben 1970 yıllarından beri Avrupa'ya gidip gelirim. 70 yılına gittiğimde bu müzik diye şu anda bağırtı çaldılar. Orada duydum. Eyvah dedim, gün gelecek Türkiye'de de bunlar moda olacaktı. Nitekim moda oldu 70 sene sonra, 60 sene sonra daha doğrusu. Şu anda işte Ciyak ciyak bağıranlar, sonra hazır ritimler var, ritimliklerini bas gitarlar, solo gitarlar, akustik gitarlar, davulları hazır. Bunların üzerine aklına gelen laflar ediyorlar. Ben geldim, niye gelmedin? Kapını örtüktü, niye seslenmedin? Böyle mi olacaktı? Aa falan bağırtılar, çağırtılar. Bu müzik değildir. Müziğin ana teması şudur. Dünyanın en büyük müzik adamları Beethoven, Mozart Avrupa'da. Şöyledir. Müzik olması için kadınların gözlerinde yaş, erkeklerin kalbinde sızı yaratabilmelidir. O zaman müzik müziktür. Onun dışında müzik değildir. Düşünün bakın, ilk yaptığım beste. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Var mı bu esere denk eser imkanı var mı? Onun için bu halk da boşuna sevmiyor beni. Bu yaşa gelmişim, gittiğim her konserde salonlarda oluyor. Festival alanlarına 100 bin kişi, 70 bin kişi insan geliyor. Şu anda dedim ya, şu anda ta Kasım ayının sonuna kadar konserler bağlanmış. Konsere konsere koşuyorum, gidiyorum gülüm. İnşallah böyle devam edeceğiz.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Şarkıda ritim değil de sözleri çok önemli, öyle mi?
Tabii müzik de güzel de bana göre %80 söz. Söz çok önemli. Mesela bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz yanlış bir şey vardır. Ailelerde kızlar evlendirilirken bayanlara değer verilmez çoğu yerde. Üçüncü sınıf insan sayılırlar. Hatta kız genç evlenmek isterse evlendirilmez. Babası, dayısı, emmisi kimi layık görmüşler ona verirler. O kız da artık itiraz edemez. Çünkü itiraz ettiği zaman ya kızın hayatına kıyarlar ya da daha vahim olaylar çıkar. Onun için kız bir köle gibidir. Ha, benim yaratılışımda, ben bu şarkılarımda topluma örnek olsun diye de ona göre şarkılar yapıyorum. Çünkü benim yaratılışımda bayanlar birinci sınıf insanlardır, baş tacıdır. Asla sokaklarda öldürülecek meta değildir. Olabilir ya bir insan evlenir, evlenirken mutlu olmak için evlenirsin. Ama olabilir, geçimsizlik olur. Aradaki ekonomik olaylar, sosyal olaylar ayrılmak isteyebilir. Ayrılanı ya benimsin ya toprağınsın zihniyeti çağ dışı, bundan 5000 sene önceki zihniyetin ifadesidir. Öyle bir şey olmaz. Önemli olan insan olmak gerekirse ayrıldığın eşe sevgili yaklaşacaksın. Eğer imkanın varsa yardımdan esirgemeyeceksin. Ona yardım edeceksin. Dar zamanlarında yanında olacaksın. Ve insanlık bunu icap ettirir. Çağdaş, laik toplumlarda bu böyledir. Hani topluma örnek olmak için söylüyorum ya, ben 64 senelik evliyim.
Maşallah.
Hani sanatçıları görüyorsunuz, bir eş, iki eş, beş eş, ayrılmalar, boşanmalar falan falan, bizde yok o. Eşimle sadakat, sevgi, şefkat üzerine temel kurulmuş. 4 kızım bir oğlum var. Onun için de mesela şarkı, o konuyla ilgili töreniz batsın, töre bu mudur? Bir şarkı var, bir bayan sanatçı benimle birlikte okuyor. Kadının durumunu anlatıyor. Kahretsin, kadınım diyor. Yarısını ben okuyorum. Erkek sanatçının bölümü, bayan bölümünü o okuyor. Sanma ki bu gidiş son ya da ebedi diye başlıyor. Onun bahtın açık olsun diye bir şarkı. Yani şarkılarımda toplumun kanayan yaralarını da anlatıyorum. Aşkı, sevgi de anlatıyorum. Bir ozan ama iyi bir ozan olduğumu zannediyorum. Çünkü 17 sene öğretmenlik de yaptım. İyi bir edebiyat öğretmeniydim. İyi sözler yazdığımı zannediyorum. Bunun tapusu da vatandaşların ilgisidir. Bu insanlar bu kadar isteyerek dinlediklerine göre demek ki bir nedeni vardı. O nedeni hissediyorlar. Fethiye'de az önce gelirken sokakta menajer dedim, İrfancığım dedim, bundan 15 sene önce burada bir laptop aldım. Hala kullanıyorum. Benim laptopum hala sağlam çıktı. Fethiye'den almıştım. O da ayrı olay. Ayrıca Fethiye'de çok dostlarım vardır. Çok arkadaşlarım vardır. Hatta bir ara bir mülk almak istedim. Ah, bana mani oldular. Ev alacaktım ben burada. Mani oldular. Sonra pişman oldular ama işten geçti. Önce burada olduğumuza göre Fethiye'de insanlara saygılarımı sunuyorum. Şu anda bu güzel mekan da bir dostumun mekanıdır. Gar 2 ismiyle Oktay diye bir sahibi vardır. Tam bir can. Bazen Anadolu'nun herhangi bir yerinde gittiğimde, sıkıldığımda bile açarım Oktay'dan bir şey konuşurum. Çünkü onun konuşmaları bana moral veriyor. Kendisine sonsuz teşekkürler ederim. Çok güzel bir mekan. İşte şimdi buraya geldik, bir kahvaltı yapıyoruz. Buradan sonra hemen İzmir'e gidiyorum. Konserim vardır. Fethiye halkı çok cana yakındır. İnsanlar da beni çok seviyorlar. Görüyorsunuz, herkes sarılıyor, herkes <laughs> resim çekmeye çalışıyor. Bundan daha büyük servet de olmaz bir sanatçı için. Bana göre en büyük servet de budur. İnsan sevgisidir. Bu insan sevgisinin devam etmesi için ömrümce devam edeceğim.
Çok teşekkür ederiz Hakkı Bey. Ağzınıza sağlık.
Sizlere başarılar dileyim. Yayın hayatınıza inşallah iyi noktalara hep zirveye gelirsiniz. Zirvedesiniz anladığım kadar öğrendim ben. Daha da büyük zirveler varsa oraya da gelmenizi diliyorum. Çalışanlarınıza hepsine ayrı ayrı selam ve sevgilerimi gönderiyorum.